Yepyeni bir Antüral videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Şu şerefsiz de var destede maalesef ama dün attığım videoda numaram gözüktüğü için silmek zorunda kaldım. Sizi bir gün videosuz bıraktım. Ben de en azından sizin sevdiğiniz tarzda bir e, video atmak istedim. Normalde bu balıkçı destelerine falan ben tövbeliydim artık ama şöyle evrim dönsün diye arkadan oynuyorum. E, Kraliyet Devi evrimi bu hesabımda yok. O yüzden e, Kraliyet Devi değil de Fişekçi ve Yarasa evrimiyle beraber kontrol edeceğiz. Tamam. En azından kuleye vurduk. O iyi oldu. Fişekçi vur artık. Nereye vurdun fişekçi? Fişekçi vur artık. Kıvılcıma vurur musun gerizekalı kahpe? Vurmadı. Bir de gidip ana kulesini açtıracak adam. Gitmese var. Şurada alev topuyla falan keşke ben imha edebiliyor olsam ama yok. Neyse adam salak çıktı. <laughs> Bu arada doğru bile atamadı. Doğru pozisyondan bile atamadı. Buz golemin atış tarzını inşallah tek ben garipsemiyorumdur da. Mezarlık ne alaka ya? Kıvılcım oynuyorsun. Mezarlık ne alaka? Tamam abi. O kadar iksir. Belediye dağıtmıyor iksiri. Neyse arkadaşlar, adam ahlaksız oyuncu bu arada. Şiddetli bir kafir. Oynadığı desteğe bak. Buz goleminin şöyle şu pozisyondan beri değil de şöyle atıyor gerizekalı ama baktığın zaman hasar olarak bir de önümüze geçiyor ya. Bir şey demedik. Çıkalım şöyle. Zehri vardı değil mi? Yok, dondurma oynuyor bu. Özelliğini erken basalım şunun da. Abi baksana üç kartla tutamıyoruz hala. Yediğimiz hasar da belli yani. Korkuttum biraz. Tamam şöyle çıkalım abi. Tamam, balıkçı öldürmesi iyi oldu. Artık bir kazanma şansım oldu en azından. Yok abi. Yok. Bir tutmanın da bir yolu yok yani. Rezillik bir oyun olmuş bu artık ya. Tamam, orada en azından kıvılcım hata yaparsa cevabımız var. Hatta özellik basıp şöyle bir tomruk atmasına izin vermek istemiyorum. Güzel. Vur bir tane daha. Tamam.
Her türlü alev topu yetiştireceğim oraya. Yo yo yenemez. Şöyle tokat atma emojisi neredeydi ya? Heh. Adam bir de böyle e, emoji falan atıp artistlik yapıyor. Yani oynadığı e, destenin galiba kaliteli bir deste olduğunu falan düşünüyor yani. Neyse. Güzel bir beğeni bekliyorum bu videoya. E, yarım saattir video çıkartmaya çalışıyorum. Bu balıkçı şerefsizinden hala çok çekmeye devam ediyorum. Zaten tövbeliydim normalde, artık ben balıkçıyla oynamayacaktım ama işte dediğim gibi içerik olsun diye mecbur oynuyoruz. Güzel, orada keşişin özelliği iş yaptı. Kraliyet Devi'nde bu destede şey e, bu hesapta Kraliyet Devi'nde evrim yok. Diğer hesapta da keşiş on üç level, bu desteği oynayamıyorum falan. Neden önden çıktık ki zaten? İşte kart dönecek derken ya anlatmaya daldığım için böyle bir hata yaptım da Kameleon'a yenilmem, rahat ol. Tamam. Şimdi Kraliyet Devi'ni atmayalım hiç. Belki atarsak savunur ama balıkçının bir tane vurmasına izin verir. Kitleyelim orayı şöyle, hem yarasalardan dolayı hem de. Tamam, güzel. Atakta falan bunu yaparız, buna bir şeyler de. Çıkalım şöyle de. Şimdi köprüden elit barbar bası verir arkadaşlar. Bu aptal oyuncular böyle hepsi bir örnek gibidirler. Hani böyle <laughs> ben orospu çocuğunu gözünden tanırım diyorum size ama siz diyorsunuz nereden tanıyacaksın abi diyorsun ya, belli, belli etmez o kadar diyorsunuz. İşte bak ediyormuş demek ki. Demek ki bu konuda ben haklıyım ama. Evet. Şu desteği zaten aldığım zaman mutlaka bir kahpelik çıkıyor. Ben tövbe ettiydim ya bu desteği oynamamaya. Ne yapabiliriz şimdi? Bırak şeye doğrudan cevabımız yok bizim ha. Yarasaya falan. Adam çok büyük bir atak yaptı herhalde. Ben göremedim demek ki. Baksana yandan bizden çok hasar vurdu. Aldı kuleyi aldı. Söktü gidiyor. Söktü gidiyor. Şimdi bir tane daha kraliyet devi atı verirse çok söverim yalnız. Güzel. Güzel, bombacımız yaşıyor. Balıkçının hayatında ayda yılda bir iki defa çalıştığı nadir anlardan. Şöyle yapalım da iskelet ordusuna doğrudan cevap.
Rezil etme kendini. Böyle bir atakla taç alırsan senin... Tamam, aldırmadım. Yo yo, yapabilecek adam değil sen. Kameleon J'sin sen. Bu ismi kendine sen... Arkadaşlar aramızda sevabını istiyorsanız şey yapalım ya. Ee, para toplayalım. Kameleon J ismini değiştirtelim şuna. Bu kendi isteğiyle koymadı. Belli ki kafasına silah dayadılar. Çünkü kimse şimdi bilmiyorum. Ben düşünüyorum kendim böyle. Bana deseler ki her ay ismini Kameleon J yapman için sana işte beş bin lira veriyorum. Vallahi de billahi de ismini ben Kameleon J yapmam. Hiçbir oyunda. Mezarlık atağından korkuyoruz ama. Yapma bunu be. Şimdi ne olur tomruk momruk at be. Yok arkadaşlar yok. Şansa bak. Şansa bak. Atabileceği en kritik kartı orada. Valkür'ü varmış bir de. Balon oynadığını da anlamadım. Mezarlık falan bekliyordum dev görünce de. Allah'ım robot ismini insanların insanlara yenilmenin şerrinden sana sığınırım ya. Şöyle çıkalım, hata hata çıkalım, bir şeyler yapalım. Alev topu atmak da hiç içimden gelmedi ya. Balıkçıyı orada feda etmek çok güzel bir hamle benim için. Tamam. Güzel bir hasar verdik en azından. Hala okları mokları atıyor. Bak bu adamın salak olduğunu işte buradan anlarsın mesela. Orada iskelet ordusu zaten olay bitmiş. Neden iskelet ordusu atıyorsun be geri zekalı diye sorarlar adama. Ben sormadım tabi ama zaten isimden ben çözdüm olayı. Size daha oyun başı söyledim. Analiz çok önemli arkadaşlar. İsim analizi yaptığın an aslında oyun bayağı şey yapıyor. Aydınlanıyor böyle ne olacağı falan. Zaten desteğe bak abi. Valkür almış, şey almış. Binici var, minyon sürüsü var, balon var. Bilmiyorum bu böyle. Şöyle atalım şunu. Yapacak bir şey yok, kullanacağım. Kullanmasak orada içimden geçecekti. Bastım özelliği. Vallahi yapacak bir şey yok. Ne varsa atacağım. Güzel, bombacı orada iyi hasar veriyor. Bombacı bombayı neden havadan atıyor? Yerden atsa zaten temizledik orada iskelet ordusunu be kardeşim ya. Tamam gel şöyle bir atak daha yaparsa bizi mahvedecek bu.
İyi bari. Şimdi on üç saniye savunma yapacağız. Tamam, bitti oyun. Şöyle rakibi tebrik edelim. Aa, hay aksi. Hay aksi. Yanlış emoji oldu. Alev topu falan hala deneyecek şansına. üç saniye kalmış oğlum. Neyi atıyorsun hala? Zaten bitmiş oyun ya. Tamam, ikinci maçı da çok böyle comeback atarak aldık. Oyun başı ne kadar kötü başladık. Adamın destesini bilmiyorum. Hayatımda böyle desteğiyle karşılaşmadım. Zaten kendine ait bir deste bu yani. Kendisi yapmış. Tamam, üçüncü rakibimizi de artık bulduk. Evrimleri döndürmek adına şöyle ilk önce basit hamleler yapalım. Tamam, keşle çıkalım. Karşımıza şu an bir kıvılcım oyuncusu gelse çok tatlı olur aslında da. Keşim olduğu için tabii. Oo. Bundan şey olabilir. Mega Şövalye. Z R girmeyecek değil mi? Tamam. Umarım çarpman yoktur. Varsa da atmadı. Bu destede normalde bu tarz destelerde çarpma mutlaka oluyor da. Çok güzel. Tamam, bir hata çıksak peki. Neyse, bombacı artık çok geç olacaktı. Bombacıyı daha tatlı bir yerde kullanmak istiyorum. Hani böyle maçı koparacak bir yerde kullanmak istiyorum. Beklemediği bir an olsun hem de. Burada sadece iki tane vuruş yapacaktı çünkü. Çıkalım abi keşle. Ya işin sıkıntısı arkadaşlar, bu hesapta kraliyet devi evrimi yok. Benim asıl orijinal hesapta da keşiş on üç level. Yani ayarlayamadık anlayacağınız durumları. Bombacıyı bu tarz kullanacağız artık, yapacak bir şey yok. Çek artık balıkçı salağı. Balıkçı salağı. Vurdu ama. Neden çekmedin ki orada? Allah'tan keşiş çalıştı da. Bombacı bir şeyler. Tamam. Arkasına mutlaka bir şey atar. Alev ruhu falan. Aynen attı. Bak güzel. Oğlum bunun çok garip. Hem şey pardon, tamam, destesinde dev vardı sahi.
Kimi çektin lan gene? Gene kimi çektin? Ağlayacağım artık. O mavi berenin amına koyacağım artık. Gene kimi çektin? Abi çıldırtır bu adamı. Ne bu böyle? Aptallığı bunların böyle Dede Korkut hikayeleri gibi nesilden nesile yayılacak zamanla ya. Al iskelet ordusu falan da atmamaya başladı bir de. Kendini böyle akıllı falan zannediyor. Şimdi zaten sıkıntıdayım. Tamam neyse. Kurtardık durumu da. Bir kart düşünün ki her hareketi birbirinden aptal ya. Adam da zaten şeyin arka, devin arkasına prens koyuyor, silahşör koyuyor, bir şeyler atıp atıp duruyor. Hani adamın atağı insanı zaten tedirgin ediyor. Bir de böyle balıkçının orada aptal aptal yerlerden kart çekmesi böyle. Ya bu yakın kartı çekmiyor arkadaşlar. Çıkalım şöyle arkadan bu bombacıyla falan bir çıkalım bir şeyler. İnşallah bu bari. Abi bu Valkür ne böyle ya? Ulan ben bunun en kötü evrim diye videosunu attım. Millet bunu kullanıyor mu? Gerçi adamın evrimli olup olmadığını bilmiyoruz Valkür'ün. Üzerinde bir şey çıktı mı ona da dikkat etmedim. Ha. Balıkçı atayım yoksa kulenin canını okuyacak. Ölmesin de. Öldü değil mi? Tamam boş ver abi. En azından fişekçiyi temizledik. Biz de çıkalım arkadan. Bakalım kiminki daha büyümüş. Adam iki yüz hasar vermiş sadece. Aslında hasar olarak sıkıntıda değiliz. Bombacı bir şey. İki vuruş yap lan hadi. Vur artık. Çok mu bekliyorsun sanki? Tamam iki vuruşa ben zaten razıydım. Mini P K'yı inşallah çekebilir. Tamam fişekçiyi de öldürdük. Abi savunmayı güzel kurduk da hasar olarak da istediğim hasarı da veremedim. Ee, işte. Ezik orospu çocuğu hamlesi bu. Yok hamlenin adı arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben hamlenin ismini söyledim. Hani bunun tıpta bir hastalık adı söylersin ya. Bu da hamlenin adı var. Onu söyledim. Ha bilgilenelim yani. Böyle böyle. Bunun Valkyrie evrimi mi acaba? İkinciye atıyor. Üçüncüye attığında göreceğiz de. Hiç işaretine falan bir şeyine de ben dikkat etmiyorum. Hani yorumlarda görüyorum evrimliyse zaten üzerinde bir mor işaret çıkıyor falan dediğinizi de.
Çekecek misin? Çekecek mi? Atak yapmasın diye yandan atağa çıktım, haberiniz olsun. Sonra sövmeyin. Mini P K'yı çekeceğiz zaten belli bu sefer. Şöyle önlem alalım. Doğrudan alev topu falan var mı? Hadi. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Şu tokadımızı koyalım şöyle. Tebrik ettik adamı. İyi oyun dedik. Centilmence rahat bir maç oldu. Adamın ismi de rahatmış zaten. Güzel arkadaşlar bak bu e, bu adamlar bu isimde kardeşim yenilmeyi hak ediyorlar. Kim ne derse desin. Bence gayet iyi maçlar çıkarttık. Umarım böyle keyifli, iyi bir video olmuştur. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.